Biz de bu bölümde biraz Sultanbeyli'yi konuşacağız. AK Parti Sultanbeyli Belediye Başkan Adayı Sayın Ali Tombaş'la birlikte. Sayın Başkan, Sayın Tombaş hoş geldiniz. Öncelikle yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olasınız.
Ayağınıza sağlık. Hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun.
Yeni dönem adaylığınız. Tabii Sultanbeyli deyince AK Parti'nin başarılı olduğu ilçelerden biri. Baktığımızda 3 dönem Sayın Hüseyin Keskin bu görevi başarıyla yürütüyordu. Bir anlamda devir teslim, bayrak teslimi gibi bir durumla karşı karşıyayız.
İnşallah.
Şimdi öncelikle sizi tanıyalım. Siyasi çalışmalarınızda ve özgeçmişinizde kısa bir yolculuk yapalım. Sonra önümde birçok proje var, detaylandıracağız.
Eyvallah. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ali Tombaş, AK Parti Sultanbeyli kurulduğu günden bugüne kadar teşkilatın çeşitli kademelerinde görev yaptım. Mahalle yönetiminden başladım. 2004-2009'da belediye meclis üyeliği yaptım. 10 yıl ilçe başkan yardımcılıkları yaptım. SKM başkanı yaptım. 7 yıldır da ilçe başkanı, 2 dönemdir de ilçe başkanlığı yapıyorum. 7 yıldır da ilçe başkanlığı yapıyorum. Bu dönemde Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle Sultanbeyli Belediye Başkan adayı olarak şu anda çalışmalarımıza devam ediyorum. Yani 22 yıldır siyasi anlamda Sultanbeyli'nde çalışan birisiyim.
Sahada ne görüyorsunuz? Saha çalışmalarında moral, motivasyon ve vatandaşların teveccühü.
Tabii saha Şöyle, tabii ki uzun yıllar siyasette olmamızın bize ciddi bir avantajı var. Nedir? Biz Sultanbeyli'nde tüm caddelerde, sokaklarda gezdik, dolaştık. Her sokakta mutlaka bir vatandaşımızın misafiri olmuşuz. Ya cenazesine gitmişiz, ya düğününe gitmişiz, ya hasta ziyaretimiz olmuş, ya da farklı problemlerini çözmüşüz. Mutlaka bir gönül bağımız ve bir hukukumuz gelişmiş. Bunu ben sahada görüyorum. Esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Esnafımızın %70'i birebir ismen bizi tanıyor. Çünkü 6 ay önce, 7 ay önce o vatandaşımızı, esnafımızı ziyaret etmişiz. O teveccühü de vatandaşlarımızdan görüyoruz. Saha güzel, Sultanbeyli her zaman olduğu gibi bu dönemde vatandaşlarımın teveccühü tam.
Peki çalışmalar, projelere geçelim. Şimdi deprem zaten hem Büyükşehir'in Sayın Murat Kurum'un projelerinde de deprem ve ulaşım başında geliyor.
Evet. Evet.
Tabii ilçelerde de önemli. Sultanbeyli'de de öyle. İstanbul'un bir gerçeği deprem önümüzde duruyor.
Evet.
Ve kentsel dönüşüm. Sultanbeyli ne durumda şu anda kentsel dönüşümde ve ne yapılması gerekiyor önümüzdeki dönem için?
Şimdi Sultanbeyli'nin mülkiyet sorunu vardı. Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin Bey 3 dönem gerçekten mülkiyetle alakalı ciddi bir çalışma yaptı ve şu anda o problemi ortadan kaldırdı. Allah'a hamdolsun. Şimdi bu dönem artık kentsel dönüşümün Sultanbeyli'nde başladığı bir dönem olacak.
Şimdi inşallah biz göreve geldikten sonra birinci önceliğimiz kentsel dönüşüm. Biz vatandaşlarımızla, belediye ve merkezi hükümetle birlikte ortak, birlik beraber uzlaşarak Sultanbeyli'nde kentsel dönüşümü hızla başlatacağız. Vatandaşlarımızın konforlu, güvenli evlere de oturmalarını sağlayacağız. Çünkü deprem, az önce de bahsettiğiniz gibi Türkiye deprem kuşağında ve 11 ilimizde gerçekleşen bu deprem hepimizi üzdü. Biz Sultanbeyli'nde bununla ilgili hazırlıklarımız var. Çalışmalarımız tam. İnşallah göreve gelir gelmez Sultanbeyli'nde hangi noktalara daha hızlı bir şekilde müdahale edeceğiz? Hangi noktaları daha hızlı bir şekilde dönüştüreceğiz? Bununla ilgili hazırlığımız tam.
Uzlaşı dediniz az önce. Tabii Büyükşehir'le de ortak bir şekilde çalışmak gerekiyor değil mi?
Tabii tabii Murat Kurum Başkanımızla birlikte zaten Murat Kurum Başkanımız Türkiye'de konut ve proje anlamında proje adamı zaten. Bizim işimizi daha kolaylaştıracak büyük bir avantaj bizim için.
Büyük bir avantaj.
Çünkü Murat Kurum Başkanımızın Büyükşehir Belediye Başkanı olması Sultanbeyli için başlı başına büyük bir şans.
Hı hı. Ulaşımda da öyle. Hemen ulaşım konusuna da geçelim. Sultanbeyli'de ulaşım, yani her ilçede var ulaşım sorunu ama tabii yeraltı metro özellikle bu noktada çok önemli.
Evet.
Sultanbeyli'de şu an metro yok değil mi?
Şu anda metro Sultanbeyli'nde yok, doğru. 2019'da AK Parti, Büyükşehir AK Parti'de olduğu dönemde gerekli çalışmalar, projeler, ihaleler yapılmıştı. Fakat bu 4,5 yıl içinde belli çalışmalar yapıldı ama bir türlü Sultanbeyli metrosu açılmadı. Şimdi biz inşallah Murat Kurum Başkanımız göreve geldikten sonra en hızlı bir şekilde Sultanbeyli metrosunu açacağız. Sultanbeyli'nde metro ile ilgili 3 tane hattımız var. Birincisi şu anda devam eden Çekmeköy, Sancaktepe ve Sultanbeyli hattı. Bir diğeri Yeni Doğan Devlet Hastanesi Sultanbeyli hattı. Bir diğeri de Sultanbeyli, Çekmeköy, Sabiha Gökçen Havalimanı hattı olarak gerçekleştireceğiz ve böylelikle Sultanbeyli metrosu açıldığında hem ulaşım anlamında hem de vatandaşlarımızın artık İstanbul'un her yerine Sultanbeyli'nden çok rahat bir şekilde ulaşacaklarına şahit olacağız inşallah.
Peki. Tabii Sultanbeyli genç nüfusuyla da ön plana çıkıyor.
Evet.
Bu noktada da hemen gençlere yönelik projeler gündeme geliyor. Neler görecek önümüzdeki dönem gençler? Nasıl projeler var?
Sultanbeyli genç bir nüfusa sahip.
Gerçekten Sultanbeyli'nin de genç bir nüfus var ve bu nüfusu da bizim iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Biz gençlerimize müjde olarak tabii ilk üniversite kazanan öğrencilerimize 10.000 TL yardım edeceğiz. Onların ilk üniversite kazandıklarındaki masraflarına ortak olmuş olacağız. Yine her mahalleye spor kulüpleri kuracağız. Spor kompleksleri ilçemize getireceğiz. Yüzme havuzları açacağız. Yarı olimpik ve tam olimpik olmak üzere yüzme havuzları kuracağız. Gençlerimizin özellikle fitness salonlara ihtiyaçları var. Onu yaygınlaştıracağız. Tüm mahallelerde salonlar oluşturacağız. Ve önümüzdeki dönem yine çocuklarımız için, ilkokula başlayan çocuklarımız için tüm kırtasiye masraflarını biz karşılayacağız ve bir çantada bir set olarak da onlara vermiş olacağız. Önümüzdeki dönem özellikle gençlik kampı yapacağız Sultanbeyli'nde. Önümüzdeki dönem gençlerin dönemi olacağına ben inanıyorum.
Dijital dönüşümle de çok ilgileniyorlar. Tabii dijital bir çağdayız.
Tabii, evet.
Gençler de hem işleri dolayısıyla hem çok faydalanıyorlar bundan. Buna yönelik de herhalde bazı çalışmalar vardır.
Şimdi teknoloji lisesi kuracağız Sultanbeyli'ne. Teknosemtler kuracağız Sultanbeyli'ne. Ve böylelikle çocuklarımızın teknolojiye ulaşımını kolaylaştıracağız. Ve bunu hep beraber yapacağız inşallah. Onlarla beraber.
Peki. Sosyal hayata nasıl bir canlılık gelecek Sultanbeyli'de? Bunu da sormak isterim. Buna yönelik projeler. Sultanbeyli Orman Havzası bakımından oldukça zengin bir ilçe örneğin.
Zengin bir ilçe, evet.
Neler var, ne gibi projeler var bu alanda?
Sultanbeyli son zamanlarda özellikle Sultan Korusu, Aydos Sosyal Tesisleriyle, Aydos Kalesi ile gerçekten ormanları kullanma alışkanlığını geliştirdi. Şimdi biz de bu dönem az önce de bahsettim, gençlik kampı başta olmak üzere yine Abdurrahman Gazi mahallemizde sosyal tesis kuracağız. Yine Hasanpaşa mahallemizde çocuk köyü içinde spor yapabilecekleri, çeşitli oyunları oynayabilecekleri bir çocuk köyü yapacağız. Yine Sultanbeyli'ne 4 tane daha koru yapacağız. Mecidiye, Ahmet Yesevi, Turgut Reis korularını yaparak Sultanbeyli'nin ormandan ve yeşilden yararlanan ve bu macera parkları ile beraber Sultanbeyli gerçekten artık ormanlarından yararlanacağı bir ilçe olacak. Vatandaşlarımıza da buradan müjdele vermiş olalım.
Hı hı. Tabii kısaca bahsettiniz ama çocukların evi yapacağım Sultanbeyli'yi, mutlu çocukların evi olacak gibi bir vaadiniz de var. Az önce bahsettiğiniz bununla ilgili miydi? Çocuklara yönelik ayrı projeler var mı?
Çocuklara yönelik birçok Birçok projemiz var tabii ki. Yine çocuklarla ilgili hem çocuk köyü dediğimiz yani spor aletlerinin olduğu, çocukların oyunu rahatlıkla günü geçirebilecekleri yerler yapacağız. Yine her mahallemizde çocuk parkları kuracağız ve bu çocuk parklarımızla beraber 7/24 burayı biz güvenli bir şekilde izleyebileceğiz. Herhangi bir olumsuzluğun olmayacağı, çocuklarımızın çok rahat bir şekilde aileyle oynayabileceği yerler yapacağız. Yine her mahallemizde çocuklarla ilgili kreşler kuracağız ve bu kreşler 7/24 açık olacak. Gündüz çalışan aileler çocuklarını gündüz, gece çalışan aileler de çocuklarını gece kreşlere teslim edecekler. Burada donanımlı, bilgili hocalarımız olacak. O çocuklarımız da aynı zamanda hayata hazırlayacak.
Bir başka vaadiniz de yine yeni bir kent kimliği oluşturmak Sultanbeyli'de. Yeni bir şehircilik yaklaşımından bahsediyorsunuz değil mi? Neler var o yaklaşımda? Kentin dokusuna vizyon katacak projeler arasında neler var?
Şimdi Sultanbeyli merkezde, kent meydanında yeni bir meydan çalışmamız olacak. Bu çalışmamız aynı zamanda Sultanbeyli'ndeki merkezdeki caddeleri de prestijli caddeler haline getirerek hem binaların giydirilmesini hem de sokakları ışıklandırarak aynı zamanda da yeni bir alan oluşturarak orayı Sultanbeyli'nin marka şehir olma yolundaki en önemli vizyon projemizde kent meydanında olacak. Bunu vatandaşlarımız görecek. Biz bunun hazırlığını yaptık. Bizim için çok önemli. Çünkü Sultanbeyli'de vatandaşlarımız akşam aileleriyle, çocuklarıyla, arkadaşlarıyla, dostlarıyla akşam merkeze gelip çay kahvelerini içebilecekleri, çocukların oynayabileceği, yürüyüş yapabilecekleri bir alan olacak.
Peki az önce gençler ve çocuklardan bahsettik. Eğitimi de atlamayalım. Eğitime yönelik de mutlaka projeler vardır.
Eğitim. Evet, eğitim çok önemli. Sultanbeyli'nde bizim yapacağımız işlerden bir tanesi de eğitim seferberliği düzenleyeceğiz. Çünkü okullaşma oranı her gün yükseliyor. Fakat biz bunu daha da yükseltmemiz lazım. Bazı mahallelerdeki eğitimle ilgili sıkıntılar var. Vatandaşlarımız, biz dolaşıyoruz, geziyoruz. Vatandaşlar bize soruyor. Bu sabah yine bir programdaydım. Bir toplantıda aynı sorular geldi bize. Biz önümüzdeki dönem hem fen lisesi, teknoloji lisesi başta olmak üzere birçok okulu Sultanbeyli'ne kazandırırken aynı şekilde de mahallelerdeki eksik gördüğümüz yerleri de hızlı bir şekilde tamamlayacağız.
Peki sona doğru geliyoruz. Sayın Murat Kurum'dan kısaca bahsettik ama belki bir Daha geniş bir görüş de alabilirim. İlk ismi açıklandığı günden beri pozitif bir yaklaşımıyla sadece İstanbul için çalışacağını söylüyor Sayın Murat Kurum. Az önce deprem ve ulaşım derken bu iki konudaki avantajlarını söylemiştiniz. Siz Murat Kurum ismi açıklandığında ne hissettiniz, görüşünüz neydi, yorumunuz ve önemli bir katkı sağlayacak gibi duruyor İstanbul'a.
Tabii ben başta da söyledim. 7 yıl ilçe başkanlığı yaptım. Belediye başkanımızla birçok projeyi, birçok sorunu Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı yaptığı dönemde onunla birlikte aynı masada toplantılara katıldım. Murat Kurum başkanımızın sonuç odaklı bir çalışma prensibi olduğunu biliyorum. Ve çok çalışkan bir başkanımız. Ve aynı zamanda da Sultanbeyli'ni çok iyi bildiğini biliyoruz. Sultanbeyli ile alakalı birçok toplantılara katıldık. Ben gerçekten Murat Kurum başkanımızın ismini açıklandığında heyecanlandım. Hem ilçem adına heyecanlandım. Aynı zamanda da İstanbul adına heyecanlandım. Birçok proje yaptık. Birçok projede istişareler yaptık. Bu projeleri hayatı onunla daha hızlı geçireceğimize inanıyoruz. Ve ulaşımdan kentsel dönüşüme kadar, birçok sosyal belediyeciliğe kadar Murat Kurum Başkanımızın hem İstanbul'a aynı zamanda da tabii ki Sultanbeyli'ne ciddi katkılar sunacağına eminim.
Son olarak da seçmene yönelik belki mesajlarınız vardır. 31 Mart seçimlerine 31 gün kaldı.
Evet, evet.
Seçmene yönelik mesajlarla noktalayalım dilerseniz.
Sultanbeyli seçmeni her zaman AK Parti'ye teveccühünü en üst seviyede gösterdi. Bunun karşılığında da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hiçbir zaman Sultanbeyli'ne kayıtsız kalmadı. Ben sokakta dolaşıyorum. Vatandaşlarımızın arasındayım. 22 yıldır siyasi geçmişim var ve ilçe başkanlığı dönemimde de onlarla beraberim. Ben inanıyorum ki 31 Mart akşamı Sultanbeyli'nde vatandaşlarımız yine bize teveccüh gösterecekler. Türkiye yüzyılında 100 projeyi biz onlarla beraber hayata geçireceğiz. Bundan hiç şüpheleri olmasın. 31 Mart'ta rekor bir oyla İstanbul birincisi olarak bu seçimden çıkacağız. Aynı zamanda da tabii ki bizim olmazsa olmazımız Murat Başkanımıza Sultanbeyli'nden en yüksek desteği vereceğimize hiç şüphem yok. Ben tekraren davetiniz için teşekkür ederim. Kabulünüz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ekranları başında bizleri izleyen tüm hemşerilerimizi de selamlıyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Ali Tombaş, katıldığınız için ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Hayırlı olsun bir kez daha. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
31 Mart yerel seçimleri de.
Eyvallah.
Sultanbeyli'yi konuştuk. AK Parti Sultanbeyli Belediye Başkan Adayı Sayın Ali Tombaş'la birlikte.